Minik canavar Spinky. Herkese merhabalar arkadaşlar. Afrika'nın uçsuz bucaksız geniş düzlüklerine hoş geldiniz. Aa bakın, Spinky de geliyor. Vay canına, bu bir arazi aracı.
Spink, Spinky.
Sana da merhaba Spinky. Gerçekten çok iyi görünüyorsun. Bu şapka sana çok yakışmış.
<laughs> Spinky.
Rica ederim. <laughs> Gerçekleri söyledim.
Spinky, Spinky, Spinky.
Demek safariye çıkmak istiyorsun. Hem de vahşi hayvanları tanımak için.
Spinky, Spinky.
<laughs> İşte bu harika. Arkadaşlar, Spinky ile birlikte bir safari macerasına çıkıp vahşi hayvanları tanıyalım mı? Mükemmel! Hadi bakalım Spinky, hemen yola koyulalım. Bak Spinky, bir zebra sürüsü.
Wow, Spinky.
Otla beslenen ve çok hızlı koşabilen zebraların eşsiz siyah beyaz çizgileri vardır. Bu çizgiler onları avcılardan korur. Sürü halinde olduklarında birbirlerine karışarak sanki görünmez olurlar.
Oh, Spinky.
Zebralar bu şekilde ses çıkarır.
Wow, Spinky.
Hadi devam edelim.
Spinky.
Bu bir antilop.
Oh, Spinky.
Antiloplar çok hızlı koşarlar ve herhangi bir tehlike anında zıplayarak avcılardan kaçarlar. Antiloplar çok yükseğe zıplayabilirler Spinky.
Oh, <laughs> Spinky.
Antiloplar böyle ses çıkarır. <laughs> Bak gördün mü? Nasıl da hızlı uzaklaştı.
<laughs> Spinky. Oh, Spinky.
Bu bir zürafa Spinky. Ne kadar da güzel.
Spinky.
Zürafalar dünyanın en uzun hayvanlarıdır. Uzun boyunları sayesinde ağaçların en yüksek dallarındaki yaprakları bile kolayca yerler.
Wow, Spinky.
Arkadaşlar, Spinky, zürafalar ses çıkaramazlar. Bunu biliyor muydunuz?
Oh, Spinky.
Daha doğrusu çok az ses çıkarırlar. Uzun boyunları onların yüksek ses çıkarmasını engeller. Yani onların sesini yalnızca kendi türünden olan arkadaşları duyabilir.
Wow, Spinky.
<laughs> Ben de öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Hadi Spinky, daha tanışacağımız birçok canlı var. İlerlemeye devam edelim.
Spinky.
Ah, işte bu da bir fil. Kocaman değil mi Spinky?
Spinky, Spinky.
Filler çok güçlü canlılardır Spinky. Uzun hortumlarını sanki bir kol gibi kullanıp yemek yiyip su içebilirler. Ayrıca çok sosyal ve zekidirler. Filler böyle ses çıkarır.
Oh, Spinky.
Filin sana küçük bir sürprizi varmış Spinky. <laughs>
Spinky.
Hadi devam edelim. İnanamıyorum. Bu sanırım düşündüğüm şey Spinky.
Spinky.
Bunlar gergedanlar.
Spinky. Spinky.
Gergedanlar kocamandır Spinky. Neredeyse bir araba kadar. Burunların üzerinde bir boynuzları vardır. Çamur banyosunu çok severler. Derileri kalın olsa da biraz hassastır.
Oh, <laughs> Spinky.
Ve gergedanlar böyle ses çıkarır.
Wow, Spinky.
Haklısın Spinky. Gerçekten de büyüleyici canlılar. Hadi yola devam edelim. Oo, işte bu onun sesi Spinky. Ormanların kralının sesi.
Oh, Spinky.
Yakınlarda olmalı. Bak işte sesini duyduğumuz aslan buradaymış.
Wow, Spinky.
Aslanlar çok güçlüdür Spinky. Hızlı ve çeviktirler. Sürüler halinde yaşarlar ve beslenebilmek için işbirliği yaparlar.
Oh, <laughs> Spinky.
Güle güle ormanlar kralı aslan.
Spinky, Spinky.
Vay be! Ne harika bir gün oldu, öyle değil mi Spinky? Eğlenceli bir safari macerasına çıktık. Hem bir sürü canlı tanıdık hem de onların seslerini öğrendik.
Spinky, Spinky.
Aa, bakın aklıma ne geldi.
Spinky.
Hadi birlikte bir tahmin oyunu oynayalım. Bakalım safaride tanıdığımız hayvanları hatırlayabiliyor muyuz?
Spinky. Spinky.
Siz ne dersiniz arkadaşlar? Pekala, hadi bakalım başlayalım. Gergedanın hangisi olduğunu bana söyleyebilir misiniz? Bravo, doğru cevap. Sağ taraftaki bir gergedandı.
Spinky.
Pekala, söyleyin bakalım. Antilop hangi tarafta? Doğru cevap. Sol taraftaki bir antiloptu.
Spinky.
Bana zürafanın hangisi olduğunu söyleyebilir misiniz?
Harikasınız arkadaşlar. Sağ taraftaki bir zürafaydı. Pekala, hadi oyunu biraz değiştirelim.
Spinky.
Ekrandaki hayvanları çıkardıkları seslerden tanıyabilir misiniz? Şimdi söyleyin bana, bu hangisinin sesi? Harika, doğru cevap. Bu aslanın sesiydi. Pekala, bu ses hangi hayvana ait? Doğru, bu bir fil sesi. Sırada son sorumuz var. Bu ses bu iki hayvandan hangisine ait? Doğru, bu bir zebra sesiydi. Harikaydınız arkadaşlar. Hepinizi teker teker tebrik ediyorum. Bu maceranın da sonuna geldik. Bize katıldığınız için size çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Spinky.
Diğer Spinky videolarında bize eşlik etmek için abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Spinky.